Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Street Fighter beşin yeni güzel fragmanından sonra şimdi story modunu oynayacağız, hikaye modunu oynayacağız arkadaşlar. Street Fighter beşe e, devamlı güncelleme geliyor. Karakter hikayesi oynayacağız şimdilik. Ben daha önceden bunu bitirmişim Ryu. Ryu benim favorim. Tekrar bunu oynayacağız.
The answer. There shouldn't only be one.
E, dört tane maçtan oluşuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Must destroy everything. The power of absolute destruction. To kill! That is the only destiny of your fist.
Bu şekilde çizimleri var.
No, you're wrong. That can't be the only answer.
So, you've awakened.
Master.
You were nearly consumed by the...
I was...
I take it you're Ryu, yes?
Yes, and you?
I am Rashid of the Turbulent Wind.
Uh, Master.
And why has a hero come here?
Long story, I won't bore you with it. I would appreciate a match. I would.
Master.
But why?
The answer lies in the heart of battle. Did you somehow forget?
But Master.
The heart of battle is not just to understand opponents. If fear of yourself stays...
Hey! If you're not up to fighting today...
Understood. I'll fight.
<laughs> Yeah, that's the spirit.
Gel bakalım Raşit Usta. Senin bir boynun ölçüsünü alalım ha. He? Aa. Ah be. Hadi. Şunu hareketi yapmayı da çok seviyorum arkadaş ya.
Ve işte gömdük Raşit'i. Arkadaki koyunlar bile bize selam duruyor.
Well, I totally lost.
Kaybettim diyor. Herhalde kaybettin ha.
Master.
Bir de kazandım mı diyecektin.
But this was helpful. I learned more about my skills.
Evet, tabii centilmenlik e, her zaman kazanıyor.
And I'll get to go home with a great story.
El sıkışıyorlar yine.
Thank you. I'm glad I was able to fight with you.
Yeah, me too.
See ya!
You are leaving?
Like him, I need to better understand this.
Hmm.
Yes. Sorry I'm late.
Brezilya Rio, Rio Karnavalı'na gidiyoruz şimdi de.
Master told me. Okay. I can help you with that.
Bu da bizim ikizimiz sayılan e, Ken. Aradaki tek fark Ken Amerikalı, biz Japonuz.
Yeah, let's do it.
Bu işi burada bitireceğiz diyor. Hadi bakalım, gel bakalım. Bu oyun ölçüsünü al Ken bakalım ha. Cikcikler ötüyor. Ah, ah. Adamın dokunmatik gücü kalmış. Buradan kaybedilmez. Bu kadar olmaz. Herifin gücü bile yok ekranda ya.
That wasn't too shabby.
Rakibi küçümsememek lazım demek ki.
But I...
Yine o hataya düşmeyelim.
Don't worry about it. Even if you lost yourself to the Sasrina, I'd be here to take you down and stop it.
Ken de boyunun ölçüsünü aldı.
So relax already. Just go and fight.
Right.
Yine centilmenlik kazandı gördüğünüz gibi. Sıradaki rakibimiz Çin'e gidiyoruz. Chang Ching Chong.
Just the man I wanted to see.
Bakayım bakalım.
Power no man should have. We're going to have a fight. I need to understand this power. To know its use and its limits.
Nash diye biri. Bence Leş. Daha doğru bir isim.
I need to know as well. For what lies ahead!
Leş gel bakalım. Aa, bu Leş de Street Fighter ikideki e, şey Guy. Adamı tekme manyağı yaptık.
Bu iş bu kadar. Çok konuşursam alırsın boyunun ölçüsünü.
Satsui no Hado wasn't anything like I expected it to
Yine centilmenlik kazandı arkadaşlar.
I'm still struggling to suppress it completely, but I've made up my mind. Until I find what...
be. I see. But I did get something out.
Until we meet again.
Karakter hikayesi bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar Ryu ile birkaç dövüş yaptım. E, milletin ağzını burnunu kırdık, iyi dağıttık. Başka dövüşmemi istediğiniz karakter varsa beni bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımı desteklemek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.